Öncelikle merhabalar. Çok teşekkür ediyorum. Cumartesi gününüzü ayırıp buraya gelme nezaketini gösterdiğiniz için. Umarım beklentilerinizi karşılayabilecek bir sunum gerçekleştirebilirim. Bu konuyu seçmemin sebeplerinden biri benim de yemek konusuna özel bir ilgimin olması aslında. Özellikle yüksek lisans sürecimde boş vakitlerimde farklı yemekler denemeyle uğraşmıştım. Sonrasında dedim ki neden kendi alanımla bu alanı birleştirmiyorum ki? Bakalım buradan ne çıkacak diye birazcık kendi amatörce bireysel çabalarım sonucunda birkaç bilgi topladım ve bugün bunu sizle paylaşmak istiyorum. Bugün yarım saat belki sürecek sunumumda yemenin, içmenin dününe, bugününe ve onunla kurduğumuz ilişkilere biraz bakmak istiyorum. Yemek üzerine konuşacağız ve bunun için yemek hepimizin malumu hem zaman anlamında hem de mekan anlamında çok kapsamlı bir konu. Dolayısıyla ben de genel iki başlık altında sınırlandırmaya çalıştım. Biz yemeğin yolculuğuna 16. yüzyıldan itibaren başlayacağız bugün. 16. ve 19. yüzyıllar arasındaki süreçleri belli yiyecekler üzerinden ele almaya gayret edeceğim. Sonrasında da 19. yüzyıl sonrasında günümüze kadar olan süreçte yeme içme pratikleri nasıl şekillenmiş, bunun arkasında hangi sosyal, iktisadi süreçler var, bunları anlamaya çalışacağız. 16. yüzyıldan almamın sebebi aslında bugün hepimizin bildiği üzere modern kapitalizmin, günümüzde ortaya çıkan kapitalizmin nüvelerinin atıldığı tarih olması aslında. Bunun başlatıcısı da baharatlar olmuş. Stefan Zweig'ın dediği gibi her şeyden önce baharat varmış. Hatta her şeyin başlatıcısı neredeyse baharat olmuş. Neden baharat? Çünkü 16. yüzyıl öncesine biraz bakacak olursak Avrupa toplumları Doğu toplumlarıyla İpek yolu ve baharat yolu üzerinden ve Haçlı Seferleri yoluyla baharatları keşfediyorlar ve kendi mutfaklarına bunu katıyorlar. Ancak baharata ulaşmak o dönem hem zaman açısından hem de para açısından çok maliyetli bir şey. Dolayısıyla Avrupa toplumundaki bütün sofralara girebilen bir gıda ürünü değil baharat. Sadece soyluların tüketebildiği bir şey. Dolayısıyla da o dönemde gücü temsil eden, zenginliği temsil eden, aynı zamanda iktidarı temsil eden de bir şey olmuş. Dolayısıyla Avrupa'daki soylular bu gücü daha da katlamak istedikleri için daha kolay yoldan biz bu ürünlere nasıl ulaşabilirizin yolunu aramaya başlamışlar. Bu da tabii ki coğrafi keşif hareketlerinin başlamasına neden olan etkenlerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Yeni dünyanın keşfi bu Niyetten sonra ortaya çıkan hareketlerle birlikte yeni ticaret yolları buluyorlar ve Amerika'nın keşfi gerçekleşiyor. Bu dönemden sonra da bu ürünlere çok daha rahat ulaşabiliyorlar. Aynı zamanda yeni bir çalışma disiplini ortaya koyuyorlar. Bu yeni kıtadan Avrupa'ya aktarılan bazı yiyecekleri göreceksiniz burada. Domates, patates, mısır, kakao, avokado, hindi, çilek, böğürtlen, şeker kamışı, yaban mersini gibi pek çok yiyecek bu dönemde Avrupa'nın tüketmeye başladığı ya da Avrupa'nın tanıştığı yiyecekler oluyor. Özellikle şeker kamışı ve baharatlar da bu arada yine bollaşmaya başlıyor. Özellikle 17. 18. ve 19. yüzyıla geldiğimizde. Bunun temel sebebi de plantasyon denilen bir üretim sistemini uygulamaya geçmeleri. Bu plantasyon sistemini aslında Avrupa kendi bulmuyor. Yine bu yöntemi Arap toplumlarından öğreniyorlar. Ancak o zaman yeterli ham maddeye ve insan gücüne sahip olmadıkları için bunu hayata geçiremiyorlar. Avrupa artık yeni kıtadan sadece bu dolaşımı, yani yiyecekler üzerinden bir dolaşım sağlamıyor. Aynı zamanda oradaki insan gücünü de kendisine katarak bu sistemi hayata geçiriyor. Ve günümüzdeki modern kapitalizmin nüveleri burada atılmaya başlanıyor. Bu süreçten sonra hem baharatlara hem de diğer ürünlere, şeker kamışının özellikle plantasyon yöntemiyle çok fazla şeker üretimine yardımcı olması sebebiyle herkesin ulaşabildiği gıdalar oluyor bunlar. Dolayısıyla gözden düşüyorlar. O eski güç anlamına geldiği yiyecekler artık yerini kahveye bırakıyor, çikolataya bırakıyor, çaya bırakıyor. Kahve özellikle 17. yüzyılda ciddi bir yükselişe geçiyor. Bunun sebebi de yine o dönemde ortaya çıkan üretim sistemi. Bu üretim sistemi belli bir disiplini isteyen bir sistem. Yani siz eskiden toprağa bağlı olarak çalışan köylü sınıfının işte oluşturmuş olduğu bir ekonomik sistemdeyken artık yükselen burjuva sınıfıyla birlikte kapalı bir mekanda belli bir zaman dilimi içinde en yüksek performansla üretim yapmak durumunda olduğunuz ve en önemlisi beden gücünden ziyade zihin gücünü kullanmak zorunda olduğunuz bir çalışma sisteminin içinde yer alıyorsunuz. Bu yüzden de zihin açıklığına ihtiyacınız var. Sizden çok yüksek performans bekleniyor, verimlilik bekleniyor. Ve kahvenin de zihin açıcı, enerji verici özelliği bu dönemde keşfedildiği için yükselen burjuva sınıfı tarafından teşvik ediliyor tüketilmesi. Bundan sonra ise çikolata var. Çikolata kahveyle aynı kaderi paylaşmıyor. Çünkü çikolata o dönemde burjuvanın aksine aristokrat sınıfın yiyeceği olarak kabul ediliyor. Burjuva sınıfı ile aristokrat sınıfı arasındaki o çatışmadan nasibini alan yiyecek çikolata oluyor. Çikolata o dönemde şöyle şu şekilde tasvir ediliyor. Aristokrat bir hanımefendinin yatağının üzerinde Sıvı formda tüketiliyor bu arada. Yan gelmiş yatarak tükettiği bir içecek oluyor ve dolayısıyla ataleti ve konforu temsil ettiği için çok da kullanılmamış, yani kitlesel bir tüketimi söz konusu değil. Hatta bugüne gelecek olursak çikolata yine kadınla, çocukla ve hazla ilişkilendirilen bir şey. Anlamı çok da değişmemiş bakacak olursak. 19. yüzyıla doğru geldiğimiz zaman ise artık sömürü sisteminin zirve yaptığı zaman dilimine gelmiş oluyoruz. Başrolde de tabii ki de İngiltere var. Ben bu kısmı çay ve patates üzerinden ele almaya çalıştım. Özellikle patates 19. yüzyılda kitlesel olarak çok fazla tüketilen bir besin olmuş. Ancak Avrupa'nın 19. yüzyılda tanıştığı bir besin değil. Çok daha öncesinde tanışıyor. 16. yüzyılda tanışıyor. Peki neden 19. yüzyılda bu üretim, tüketim artıyor? Yine İngiltere'nin aslında buradaki politikaları etkili. Patatesle ilk tanıştıkları zaman patatesi toprakta yetişmesi sebebiyle soylular kendi sofralarına layık görmüyorlar ve diyorlar ki bunu ancak ya hayvan yemi olarak kullanabiliriz ya da toprağa bağlı çalışan köylü sınıfının tüketebileceği bir yiyecek olabilir bu diyorlar. Ve 19. yüzyıla geldiğimizde kendi sömürü topraklarında patatesin sadece ama sadece patatesin üretildiği ve tüketildiği bir üretim sistemi ortaya çıkıyor ve insanlar sadece patates yiyerek besleniyorlar. Hatta günde bir kişinin 4 ila 5 kilo arasında patates tükettiği görülüyor. Hatta bazen çok daha fazlası oluyor. Ve tek tip beslenmenin beraberinde getirdiği sağlık sorunları ortaya çıkıyor. Pellagra adı verilen bir cilt hastalığı. Bu hastalık hem sindirim sistemini hem sinir sistemini etkiliyor ve ölümle de neticelenebilen bir hastalık. İrlanda açısından patatesin önemine gelecek olursam da yine İrlanda 1845 ve 46 yıllarında tarihe büyük kıtlık olarak geçecek bir kıtlıkla mücadele ediyor. Patates tarlalarına bulaşan bir bakteri sonrasında patates yanığı denen bir hastalık oluşuyor ve 2 yıl boyunca asla hasat alamıyorlar. Bu süre zarfında 3 milyon insanın hayatı çok büyük oranda değişiyor. 8 milyon nüfusa sahip İrlanda 46 yılın sonunda 5 milyona düşüyor. 1 milyon insan açlıktan hayatını kaybediyor. 2 milyon ise başta Amerika olmak üzere farklı topraklara göç etmek zorunda kalıyor. Çaya geleceğim. Çay da Çin'le ilişkilendirebileceğim. Tabii yine aktörlerden biri İngiltere. Burada da yine çayın 19. yüzyılda kitlesel olarak daha fazla tüketildiğini görüyoruz. Oysa ki kahveyle beraber hayatlarına girmişti Avrupalıların. 19. yüzyılda tüketilmesinin sebebi yine bu sömürü hareketleri tabii ki. Öncesinde Çin'den aldıkları için önceki yüzyıllarda çok maliyetli bir şey. Sonrasında da tabii Çin'den imal ediyorlar ama imal etme yöntemi değişiyor.
Ne oluyor? Çin'den sadece bu arada çay almıyorlar. Yani aynı zamanda seramik de alıyorlar, kumaş da alıyorlar, bir sürü çeşitlilikte ürünü alıyorlar ama kendileri Çin'e herhangi bir şey satamıyorlar. Tabii bu durum İngiltere'nin canını bir hayli sıkıyor ve ortaya çıkmış bu cari açığı nasıl kapatırız diye düşünerek Çin halkına afyon satmaya başlıyorlar. Ve bu afyon satılması tabii ki de Çin yönetiminin hoşuna giden bir durum değil. Dolayısıyla bunun önüne geçmeye çalışıyor. Fakat geçemiyor. Tarihe Afyon Savaşları olarak geçecek iki tane savaş yaşanıyor. Bu savaşın sonunda İngiltere galip oluyor ve Çin 5 limanını İngilizlere açıyor ve Hong Kong adasını da süresiz olarak İngilizlerin idaresine bırakıyor. Bundan sonra da tabii ki de çayın ulaşımı daha kolay oluyor, daha az maliyetli oluyor ve kitlesel olarak tüketimini görüyoruz. Hatta kahveyi neredeyse sollayıp geçmiş, çok daha fazla yayılmış dünya çapında da. 19. yüzyılda sadece bunlar olmuyor tabii ki. Bizim yemekle kurduğumuz ilişkiler de değişmeye başlıyor. Bunda yine yeni çalışma disiplininin etkisi var. Burjuva sınıfının yükselmesi ve işsiz kalan aşçılar. Burjuva sınıfı yükselince aristokrasi zayıflıyor ve güç kaybeden bu sınıf artık kendi mutfaklarında çalışan aşçıları işten çıkarmak durumunda kalıyorlar ve bu insanlar kendilerine dışarıda bir alan yaratmaya çalışıyor. Yeni çalışma disiplininin getirmiş olduğu bir başka değişiklik de artık insanların vakitlerinin büyük bir çoğunluğunu evin dışında geçirmeye başlamaları. Sadece iş için de değil, aynı zamanda boş zamanlarında da bunu yapıyorlar ve dolayısıyla artık yeme içme pratikleri evin dışına taşınmış oluyor. Günümüzdeki anlamıyla restoran ve kafeler, kahvehaneler ortaya çıkıyor. Burada insanlar sadece yiyip içmiyorlar, aynı zamanda sosyalleşiyorlar. O dönemin gündemi hakkında konuşuyorlar. Hatta yer yer İngiltere yasaklamış bile restoranların, kapatmış dönem dönem. Yine Süveyş Kanalı'nın açılması, buharlı gemilerin kullanılması, telgrafların kullanılması gibi etkenler bizim yiyecekle kurduğumuz ilişkiyi değiştiren önemli faktörler olmuş. Bunda önemli olmasının sebebi eskiden lüks tüketim ürünleri dediğimiz kahve, çikolata, çay gibi ürünler dolaşımdayken bu gelişmelerle birlikte hububat ürünleri de dolaşıma girmeye başlıyor. Yani en temel tükettiğimiz ürünler de artık ülkeden ülkeye, kıtadan kıtaya dolaşım haline giriyor ve tüccarların rahatlıkla kontrol edebildiği bir şey oluyor. Yani bilgisine rahatlıkla ulaşabildiği bir süreç başlıyor. Bu tabii tarımda da yeni inovasyonların olması da bugün bizim yeme içme pratiklerimizi dönüştüren önemli faktörlerden bir tanesi. Mesela makineleşme. Makineleşme Amerika kanalıyla bizim hayatımıza girmiş bir şey. Çünkü çok büyük bir tarım alanını sadece tarım yapmak için ayırıyorlar ve bu artık insan gücüyle yapılabilecek bir şey olmanın ötesine geçiyor. Dolayısıyla makineleşme hayatlarına giriyor. Kimyasal gübre Avrupa kanalıyla hayatımıza giriyor. Bunun sebebi de topraklarının çok yorgun ve yaşlı olması. Verimsizlikten dolayı kimyasal gübre, zirai ürünlerin kullanımı yine Avrupa'nın inovasyonu olarak hayatımıza giriyor. Sonrasında da hibrit tohum. Hibrit tohum ise bu iki inovasyonu birleştiren bir şey olarak tüm dünyada etkisini gösteren bir şey oluyor. Netice itibariyle bugün modern tarım ve modern hayvancılığın temelleri böylelikle atılmış oluyor. Modern tarım ve hayvancılıkla birlikte tüm ürünler, hem tarımsal gıdalar hem de hayvansal gıdalar çok fazla üretildiği için insanların, herkesin çok rahat ulaşabildiği şeyler oluyor. Dolayısıyla kapitalizmin altın çağını başlatan da bir etken oluyor. Çünkü cebinizdeki paranın çok az bir miktarını artık sadece gıdaya ayırmaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla başka şeyler yapabilme imkanınız doğuyor ve bu aynı zamanda o halkın mutluluğunu ve refahını da artıran bir şey. Bu arada tabii ki tarla ile sofra arasındaki makas giderek açılıyor ve bu makasın arasına da süpermarketler ve fast food zincirleri giriyor. Ve bu dönem aynı zamanda bu yeni çalışma sistemi sebebiyle hız gerektiren bir sistem. İnsanlar sürekli olarak dolaşımdalar. Pratik olarak yemek yeme ihtiyaçları var. Yemek yapacak vakitleri yok. Devreye tabii ki de işte süpermarketlerdeki işlenmiş gıdalar, fast food zincirleri giriyor. Fakat bu modern tarımın ve modern hayvancılığın zaman içerisinde ekolojik problemlere ve insan sağlığı üzerinde olumsuz etkileri fark edilmeye başlanıyor ve bu noktadan sonra da özellikle 1970'lerden sonra işlenmiş gıdaya olan rağbet azalıyor. 1980'ler ve sonrasına gelecek olursak yine buradaki ekonomi aslında bizim yeme içme pratikleriyle kurduğumuz ilişkiyi şekillendiriyor. İşlenmiş gıdaların gözden düştüğü bir dönem demiştim. Bu tabii tüm dünyada eş zamanlı ilerlemiyor. Yani Türkiye'ye bakacak olursak aslında Türkiye'nin henüz bu yıllarda yeni yeni tanışmış olduğu bir şey. O fast food zincirleriyle. Dolayısıyla rağbet gösterdiği de bir şey. Aynı zamanda Moskova örneğinde de aynı şeyi görüyoruz. Orada da benzer bir süreç ilerliyor. Ama Avrupa ve Amerika genelinde artık bunun gözden düştüğü ve küreselleşen şeyin yeme alışkanlıkları olduğu görülüyor. Yani ne demek istiyorum burada? Ben Fransa'da Çin mutfağından herhangi bir yemeği yiyebilirim. Ya da Türkiye'de işte İstanbul'da herhangi bir yerde işte Japon mutfağına ait bir yemeği tüketebilirim gibi kalıplar ortaya çıkıyor.
Günümüze gelecek olursak 2000 ve sonrasında neler oluyor? Burada da damgasını vuran kavramlar tüketim, rekabet, bireycilik, risk, güvensiz bir dünya. Bu nasıl oluyor? Tabii ki yine ekonomik etkenler bunda etkili. Aynı zamanda devletlerin uyguladığı siyaset de bunda etkili. Çünkü 70'lerden sonra devlet kendini piyasadan çekiyor ve globalleşen şirketler ortaya çıkıyor. Bu şirketlerin tekelinde ilerliyor bu süreç. Günümüzde neoliberal politikaların yükselmesiyle birlikte gelir eşitsizliği arasındaki fark da açılmaya başlıyor dolayısıyla. Ve bu açılma güvensiz iş politikalarını beraberinde getiriyor. Güvensiz bir ortamda da insanlar kendi kabuklarına çekilmeye başlıyorlar. Yine baktığımızda tüketim üzerine kurulu bir düzen olduğunu görüyoruz. Çünkü biz artık kendi varlığımızı tükettiğimiz şeyler üzerinden kurgulamaya başlıyoruz. Siyasi tavrımızı tükettiğimiz şeyler üzerinden göstermeye başlıyoruz. O yüzden yine yükselen kavramlardan bir tanesi. Ve rekabet. Tabii ki az evvel bahsettiğim güvensiz iş ortamında eskisi gibi işte bir işe girdim, emekli olana kadar orada çalıştım gibi bir durum olmuyor. Sizi işveren istediği zaman, yani belli şartlar altında çıkarma hakkına sahip. Böyle bir güvenceniz yok. Bu da insanlar arasında rekabeti de beraberinde getiriyor. Aynı zamanda yani piyasanın kendisi de bizzat rekabet üzerine kurulmuş. Dolayısıyla artık dayanışma kavramının ortadan çekildiği ve bireylerin tek başına anlam kazandığı bir süreç başlıyor. Bu da bizim yemekle ilişkimizi tabii ki de şekillendiren bir şey. Nasıl şekillendiriyor? Biz artık yemeklerden ya arzu nesnesi olarak ilişki kurmaya başlıyoruz ya da korku nesnesi olarak ilişki kurmaya başlıyoruz. Arzu nesnesi bizim tükettiğimiz, yine az evvel bahsettiğim tükettiğimiz şeyler üzerinden varlığımızı konumlandırdığımız bir süreçte arzu nesnesi haline geliyor ve ben onun fotoğrafını çekerek, sosyal medyada paylaşarak ne yediğimi göstererek nerede olduğumu, kültürel anlamda hangi noktada, statüsel anlamda hangi noktada olduğumu da göstermek istiyorum. Dolayısıyla arzu nesnesi oluyor. Korku nesnesi olmasının sebebi ise güvensiz, ya o hibrit tohumlar aslında. Yani ben sağlıklı, temiz içeriğe nasıl ulaşabilirim? Yediğim şeyden nasıl emin olabilirim korkuları? Aynı zamanda kilo alma korkusu vesaire gibi korkular yine bizim yiyecekle kurduğumuz ilişkiyi yeniden şekillendiriyor. Burada sadece şekillenen şeyler yemekle kurduğumuz ilişkiler değil. Mekan üzerinden kurduğumuz ilişkiler de şekillenmeye başlıyor. Yani mekanlar artık bireyciliğin yükselmesiyle beraber buna göre dizayn edilmeye başlıyor. Eskiden insanlar bir arada yemek yemek için toplandıkları yerlerde bir başlarına da yemek yiyebiliyorlar. Çünkü bireycilik yükseldi ve mekanlar da kendini bu düzene uydurmaya çalışıyor. Dolayısıyla hem bizim sosyalleşme anlamındaki ilişkilerimiz hem de yemekle kurduğumuz bağ hem sosyal hem de politik olarak şekil değiştirmiş oluyor.
Ve son, ben çok hızlı bir şekilde bugüne kadar yeme içme pratikleri nasıl anlam kazanmış, onunla nasıl ilişki kurmuşuz, sosyolojik bir yerden ele almaya gayret ettim. Umarım hepiniz için faydalı bir sunum olmuştur. Sabrınız için çok teşekkür ederim.